Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte F C iki bin yirmi beş oynayacağız. FIFA şampiyon oldum. Onun için video attım ama hiçbiriniz bana bakmadınız. Çünkü beni sevmiyorsunuz, tamam mı? Videomu sevmiyorsunuz. Abi şaka. Siz neden Diogo Jota videosunu bir, bir kişi izledi de diğer videomu aynı saatte attım ben. Diğer videomu iki kişi izledi. Evet. Ay. Ben siz diyeceksiniz ki aynı yapacaksınız. Dünya kaçıncısın biliyor musunuz? Zaten like atmayı unutmayın kardeş. Dünya iki milyon üç yüz iki milyon iki, iki yüz bin dört yüz on ikincisiyim. Tamam mı kardeşim, bu imkansız şey ya. Ama şimdi bu adam nasıl öf şampiyon oluyor? Bilemiyor. F C şampiyon. Kardeşim bu Portekiz değil. Hoş. Küfür etmiyorum. Küfür etmiyorum. Küfürsüz bir video bu. Küfürsüz bir kişi. Gol gördün mü? Ben biliyordum. Bu arada o gol olsaydı vay anasını derdim. Şöyle mi? Ha ben de. Onu yapabilirdim. Tek. Seyit yanıma gel.
Adamın arka tarafı çok ya. Adamda Maldini var. Çok var. Dünya birinciliğini yazıyorum. İlla ki dünya birinciliğini alacak belki. Canlı abi. on üç yaşıma geldim ben. Canlı. Efendim Seyit. Bir mi? Bir milyona düştük. Efendim Seyit.
Ben ben seni tanımadım ki abi.
Bir milyona. He?
Ben seni tanımadım ki. <laughs> Tanıdım mı ben?
Çağırdı.
Abi. Abi.
Hı.
Abi.
Hı.
Abi.
Efendim.
Abi.
Ne oldu? Neden?
Ben işte
Bak yüz dört, yüz dokuz hiçbir şey yok.
Patabi ba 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 ba.
Ya illa şeyi veriyor ya be.
Abi bu bu patabi ba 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 patabi.
Acaba dünya birincisi kimdir lan? Ölü dörtgen. Ama bu elli dörtgen değil ki doksan dörtgendi.
Anne tuvaleti.
Kim o? Efendim Kurtar.
Yoruldum ama başım çıktı biliyor musun?
Anne yatalım, abim yatmasın.
Tamam. Gidin yatın. Ben yoruldum, dinleneceğim.
Tamam gel.
Bir elimi çalışalım.
Hmm.
Şey anladım.
Ya olmadı. Benzema. O adam ölmedi. Yok. Diego Jota nasıl öldü?
Ya bu güzel güzel. Çok güzel.
Diego Jota nasıl öldü? Bilenler var mı? Ha, yeni haberler çıktı. Aa, çocuk videoda atacağız. beş dört tane video. Bugün beş dört tane video atabilirim. Bilirim ama. Atamaz. Çok büyük de ihtimal. İhtimal yok yani. Nazım bak. Plase böyle atar. Abi sol ayak mıydı be bu adam ya? Ben sağ ayak sandım. Trivela nasıl atılır? Sorusu böyle atılır kardeşim. Gördün mü sıfırdan? Sana ne? Şey adam akıllı dur ya. Kız gibi, kız gibi davranma, mal mısın? Ablam bile daha çok erkek. Ha kaleciyi gördün.
Ne dedi sen abicim?
Sana ne? Kaleci Pepe Reina. Pepe Reina ise küfür ederim onu. Adamın kameraya bakalım.
Neredesin acaba? Ata ne yapıyor? O I A O I O I O I A O I
Kaleci kim?
Aa!
Ne oldu ki?
Kemiğimi çözdü.
Sen de beni kırdın.
Sen bu araba mı dedin?
Ha, beyinsiz dedim yok.
A A A A
Arkadaşlar bu kadar. Bu video çok kısa. Yani, başka bir şey yok ki. Hadi ne olur. Ne ne ne.
Çıktı. Heh. Korktum. Profil. Kaleci bakmam lazım. Bak kalecisine bak adamın. Adamdaki kalecinin güzelliğine bak. Nasıl yapıyor? S L K bek. Yani kanat bek. Anladın? Tamam. Şimdi bu dün oyuna girmiş olabilir. Çünkü Beckenbauer var. Dün yoktu. Beto var. Beto deme bana. O adamın adını anmayacaktım bana. yedi attım o yüzden. O yüzden yedi attım. İyi yapmış mıyım? Ne diyorsun? Katılırım lan. Ömer tak, Ömer'in şeyine gireceğim. İlk önce kendi ligimden çıkmam lazım. Çok kötü bir lig. Abi benim lig çok kötü. Ligden çık. Eminim. Kardeşim eminim. Çıkabilir. On ay. Oh be. Yeni bir lige girebilirim. Ömer bak senin için yaptım lan, yoksa yapmazdım. Çok güzel. Mi değil? Sen Türk olsun yeter benim için. Aman ne olur katılayım bak, katılamazsa çıldırırım. Umar. Katılmam. Olur kardeşim katılayım ne olur. Nasıl giriyoruz bir lige? Ligine girmek istiyorum mesela ben Ömer'e. Ömer. Ama şunu Ömer oyuna nasıl girebiliriz ya? Şimdi bin, beş bin, on bin, lig üyeleri. Lige ne zaman girebiliyoruz? Tamam giremiyorsak ben hallederim. Türk olsun yeter. Türk bir tane Türkler girebilir dese mesela ben Emrullah'ım. Girebilirim. Kanal adım Emrullah Rektör. Başka ne sersem?
Benim boyum bir seksen yedi <laughs> diyeyim falan. Sizi şaşırtacak mi diyeyim falan. Ligler kaç dakika oldu? Oo, ligler açılana kadar dört. dört dakika. Ne oluyormuş böyle ya? Ligler. Ligler açılsa. Ha, açılmıyor.
Geldim.
Ligler.
Çekil hele.
Merhabalar.
İnin. Çamurdan uzak durun, ne derseniz edin.
Güzel. Resmen giy beni yak bu evin diyor. Ya. Güzel işte.
E zaten ben annemden izin alacağım şey.
Yani ben çok çok benlik değil gibi. Yani benim cümlem daha çok şey sanki. Böyle niyetim var. Hevesim yok. Hevesin yok mu? Yok, var hevesim. Hevesim var. Heve, hevesim var. Hevesim var. Niyetim de var. Neyim yok ya benim? Bu değil. Tamam, bu kadar parlak değil. Tamam, peki. Okey. Ee, peki. Şu.
Bahar bu benden geçti, ben almayayım estağfurullah elbisesi. Yapma Allah aşkına ya, böyle yapacaksak şey yapalım. Direkt söyleyelim adama, göz zevkini bozmayalım yani.
Öf. Gülsüm teyze, ya çok güzel, çok iyi düşünmüşsün bir tanem. Müthiş. Aferin sana. Bahar. Bu. O elbise sana baharı getirecek. Ha, bilemedim ya.
Bileceksin. Hazırım diyeceksin. Ben hazırım diyeceksin. Ben bu elbiseyle evrenin en güzeli olacağım diyeceksin.
Arkadaşlar inşallah video çok güzel bir şey falan.
Zaten üstüne çok fazla kalmayacak.
Elbise güzel.
Görüşürüz.
Hı.